iki bin yirmi üç yılının genel olarak ilimiz açısından başarılı bir yıl olduğunu, yerli ve yabancı ziyaretçi sayıları açısından bakıldığında da bir rekor yıl olduğunu, en yüksek rakamlara ulaşıldığını ifade etmiştik. İlimiz turizm açısından önemli aktivitelerden birisi de bildiğiniz gibi balon turizmidir. Bu yönüyle baktığımızda iki bin yirmi üç yılında ilimizde iki yüz on sekiz gün balon uçuşu gerçekleştirdiğini, gerçekleştirildiğini görmekteyiz. Bu iki yüz on sekiz günde yirmi yedi bin dört yüz on sekiz ticari uçuş gerçekleştirilmiş olup altı yüz on beş bin altmış üç kişinin Kapadokya'nın, bölgemizin güzelliklerini havadan izlediğini, balonla seyahat ettiğini görmekteyiz. Bu rakamlar da balon turizmi açısından da, balonculuk faaliyetleri açısından da iki bin yirmi üç yılının başarılı bir şekilde geçtiğini bizlere göstermektedir. iki bin yirmi dört yılında da aynı başarının, aynı trendin devam etmesi dileğiyle bütün, e, bu sektörde çalışan arkadaşlarımıza, sektör çalışanlarına teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.